Kimsiniz ki siz?
CIA.
Vay. Harbi mi lan? Abi vallahi hayatımda ilk defa CIA Agency'yi görüyorum ha.
Cinayette bilgimiz yok. Bizi bırakmaktan başka seçeneğiniz yok.
Yok. Ne güzel Türkçeniz var lan sizin. Nerelisiniz siz?
Kaliforniya.
LA.
Lan git daha LA'di. Ne?
Los Angeles.
Ya bırak ya abi, bunlar bizi yiyor vallahi ya. Daha Los Angeles'a gelmiş LA diyor. Anadolu'nun bağrından kopmuşlar, İngilizce'de inceden sökmüşler gelmiş bize burada var. İngilizce adam akıllı konuşabilecek mi? Ha? How old are you? Fine deme, başka bir şey söyle hemen.
If you don't let us go immediately, you'll be in a big trouble.
Oğlum CIA'sin ne ana bacı karıştırıyorsun lan? Ha? Ana bacıyı ne karıştırıyorsun ana bacıyı? Anamı ne karıştırıyorsun? Abi anamı karıştırıyor belki. Nereden bileyim anama küfretmediğini?
Anana küfretmedim. Bizi hemen bırakmazsanız başınız büyük derde girecek dedim, okey?
Okey amına koyayım, okey.
Okey. Ne oldu gör? Gördün mü okey? Al okey. Zaten anamı küfretmediğini biliyorum abi. O zaman motherfucker falan demesi lazım.
Anlatın lan adam gibi.